Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim bölümümüzde İngilizce meslekleri, 20 ile 100 arası sayıları ve yaşımızı söylemeyi öğreneceğiz. Doctor. What's his job? He is a doctor. Nurse. What's her job? She is a nurse. Teacher. What's Sally's job? She is a teacher. Architect. What's Mr. Bean's job? He is an architect. Engineer. What are Bob and Jill jobs? They are engineers. What's your job? Şimdi siz kendi işinizi İngilizce söyleyin. Kendi veya bir başkasının mesleğini söylerken mesleğin başına e veya n belirsiz tanımlayıcıları gelir. Burada dikkat edilmesi gereken asla kendinizin veya bir başkasının mesleğini söylerken my job, your job şeklinde kullanılmamasıdır. Şimdi mesleklerle ilgili kısa videomuzu izleyelim. Accountant, architect, carpenter, cashier, dentist, doctor, engineer, lawyer, mail carrier, mechanic, nurse, photographer, police officer, reporter, salesperson, secretary, taxi driver, teacher, waiter, waitress. Daha önce 1'den 20'ye kadar olan sayıları öğrenmiştik. Bu dersimizde 20'den 100'e kadar olan sayma sayılarını öğreneceğiz. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Yalnız dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta, sayıları doğru telaffuz etmek. Tabloda söylenişi birbiriyle karıştırılan ama bazı zamanlarda hayati önem taşıyan sesler birbirine yakın sayıları doğru söylemeye çalışalım. Neden hayati önem taşır? Düşünün yurt dışındasınız, acil bir durum karşısında doktoru aradınız. Yaş durumunu doğru belirtmediğiniz takdirde yanlış tıbbi müdahaleye maruz kalabilirsiniz. İngilizce'de iki aynı ses yan yana olunca o ses uzun söylenir. Bakın 13, i'yi uzun söylüyoruz. Tek y sesi i sesi verir ve kısa okunur. 30, 14, 40, 15, 50, 16, 60, 17, 70, 18, 80, 19, 90. Şimdi ben size bazı sayılar vereceğim. Siz sayıları çalıştıktan sonra bu sayıları hem yazım hem söyleniş olarak pratik yapacaksınız. 13, 28, 48, 70, 62, 99, 55, 12, 30, 20. Şimdi yaşları sorma ve söyleme ile ilgili yapıları inceleyelim. İngilizce'de kişilerin yaşlarını sorarken how old yapısını kullanırız. How old are you? I'm 45 years old. 45. How old is Ali? He is 34 years old. 34. How old is Mary? She is 18 years old. 18. How old is this building? It's 89 years old. 89. How old is Susan's husband? He is 52 years old. 52. Cevap verirken uzun şekilde I'm 45 years old diyebilirsiniz. Ama konuşma İngilizcesinde kısa cevap kullanılır. Yani sadece 45 demeniz yeterlidir. Bu eğitim bölümümüzde meslekleri, 20 ile 100 arası sayıları ve yaşımızı söylemeyi öğrendik. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.